Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sanat tarihinde çok önemli bir yere sahip olan empresyonizm yani izlenimcilik akımını anlatacağım. Empresyonizmin ortaya çıkışı, empresyonizm 19. yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkmıştır. O dönemde sanatçılar klasik akademik kuralların dışına çıkmak, hayatı daha doğal ve daha özgür bir şekilde yansıtmak istiyorlardı. Peki bu isim nereden geliyor? Empresyonizm kelimesi Claude Monet'in Impression, Gün Doğumu adlı tablosundan gelmektedir. Bu tabloyu gören bir sanat eleştirmeni eserleri alaycı bir şekilde "Bunlar sadece izlenim" demiştir. Fakat bu isim zamanla akımın adı olmuştur. Empresyonist sanatçılar bir anın ışığını, rengini, atmosferini yakalamaya çalışmışlardır. Detaylardan çok genel etki önemlidir. Işık ve gölge oyunları ön plandadır. Kalın fırça darbeleriyle hızlıca yapılmış gibi duran resimler vardır. Açık hava resimleri çok sık yapılmıştır. Hayatın içinden doğrudan gözlemle de yapılabileceğini göstermiştir. Daha sonraki akımların da önünü açmıştır. Yani özetle empresyonizm sanatçıların dünyayı gördükleri gibi, yani anlık bir izlenim şeklinde resmetmeleridir. Zaten fark ettiyseniz arkadaki videoda fırça darbelerini ne kadar hızlı yapıldığını görebilirsiniz. Bu yönüyle sanat tarihindeki büyük devrimi başlatmışlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.